İnsanlar her zaman hız der, ya kuvvet der ama bence en büyük fark, iyi ve çok iyi futbolcular arasındaki en büyük fark oyun zekasıdır. Sahada ne zaman neyi yapacağını çok iyi bilen futbolcular farkı yaratır diye düşünüyorum. Futbol zekası olan futbolcular çoğu zaman farkı yaratır. Bu yaratıcı futbolcular da çoğu zaman orta saha oynadığı için ben farkı o yönde yarattığımı düşünüyorum. Aklımdan geçen tek şey, hoca ne zaman bana bakacak, takım ne zaman kötü gidiyorsa bana bakıp diyecek gir oyna, farkı yarat. Dünyada tanıtabileceğimiz en iyi Cristiano Ronaldo var şu anda. İstediği zaman gol atabilen, istediği zaman asist yapabilen bir futbolcu. Oyunun kaderini her an değiştirebilecek bir futbolcu olduğu için. <laughs> Eyvah asist yapacak diye düşünüyordur herhalde. <laughs> Orta saha oynadığım için benim için asist yapmak daha güzel yani. Gol atmaktan daha çok asist yapmayı seviyorum ben. Asisti verdiğin an taraftarların ya bu gol olacak pas hissetmesi benim çok hoşuma gidiyor. Ronaldo, Iniesta'yı çok beğeniyorum. Sahada bakıyorsunuz Iniesta yok ortada, bir bakmışım 1-0 olmuş ya Iniesta golü atmış ya da asisti yapmış yani. Çok etkileyici futbolu var. Çok soğukkanlı. 2-3 kişi giriştiği zaman hiç rahat. Asist yaparsam mutlu oluyorum, evet.